Çorum'da oğluyla kavga eden on dört yaşındaki Tunç Taşar ile on üç yaşındaki Kaan Hakverdi'yi okul servisinde tabancayla vurup öldüren, hakkında Sungurlu Ağır Ceza Mahkemesi'nde iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle dava açılan Selfet Başkuş ilk kez hakim karşısına çıktı. Duruşmada savunma yapan Başkuş, pişman olduğunu söyleyip tahliyesini talep etti. Olay on iki Mart günü Alaca'nın İmat köyünde meydana geldi. Köyün eski muhtarı Selfet Başkuş, oğlu Z E B ile aynı okul servisini kullanan Tunç Taşar ve Kaan Hakverdi'yi serviste tabancayla vurarak yaraladı. Taşar ve Hakverdi kaldırıldıkları Alaca Devlet Hastanesi'nde hayatlarını kaybetti. Olayın ardından bir yakınına giderek "Ben çocukları vurdum, oğlum size emanet" diyen Başkuş, jandarmaya giderek teslim oldu. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Selfet Başkuş hakkında Sungurlu Cumhuriyet Başsavcılığınca çocuğun ya da beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak kişiyi kasten öldürme suçundan iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. Başkuş yargılandığı davada bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Duruşmaya sanık Selfet Başkuş tutuklu bulunduğu cezaevinden SEGBİS aracılığıyla bağlandı. Duruşmaya ölen çocukların aileleriyle taraf avukatları da katıldı. Duruşmada savunma yapan Selfet Başkuş, hayatını kaybeden çocukların oğluna tacizde bulunduklarını iddia etti. Öldürülen Tunç Taşar'ın avukatı Eşref Kaya, mahkeme sonrası açıklamalarda bulundu.
Vaka olan iki tane küçük çocuğumuzun servis arabasında sanık tarafından öldürülmesi davası görüldü. Bu davada sanık e, cinayeti itiraf etti. Fakat cinayeti işleme sebeplerini kendince haklı göstermek için kendi çocuğunu ileri sürmüştür. Olaylarda e, maalesef e, iki çocuğun e, öldürülmesi olayında e, sanığın bu savunması sadece ailelerin acısını artırmıştır. E, iki tane on dört yaşındaki çocuk çocuğumuzun ölümünü geri getirecek bir durum değildir. Yargılama devam etmektedir. E, duruşma e, ertelendi. Sanığın tutukluk halinin devamına karar verildi. Yargılama e, çocukların yaşı kendini savunamayacak çocukların öldürülmesiyle ilgili ve sanık hakkında istenen ceza da ağırlaştırıp müebbet cezasıdır. E, yargılama devam etmektedir.